Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler arkadaşlar işte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar işte bugün. E, arkadaşlar. Hmm. Ben arkadaşlar öyle. Hemen. Bakın arkadaşlar, bunun fiyatı bakın indirim yapmış. Biliyorsunuz seksen taştı. Zaten şurada gösteriyor arkadaşlar bugün. Burada gösteriyor arkadaşlar. Bakın. Aa bak, bu kostüm gelmesinin çok az kalmış. Onun, onun gelince şey bakacağım abi ne attığını. Bence yine aynı şey yazıyor. Çok ucuzdur. Hem Spike'ı alacağım ama alamam abi. Dört taşım var. Taş da alamam. Bak bunun tipi değişiyor ya. Tipi değiştirmesi de kötü olmuş. Direkt şey yeni karakter oğlum. Abi bak yeni karakter çok iyi arkadaşlar ya. Baksanıza. Arkadaşlar siz hiç denemediyseniz bu arada ben göstereyim hemen.
Hala ama yani
Ha, bakın. Arkadaşlar.
bu da biraz yani.
Denemediyseniz bunu denemeniz zorundasınız. Bakın. Kalp istiyor ya.
M iki yüz kırk dokuz M'leri nasıl yanlış kullanılır? Evet, son iki önümüzde.
Neden kalp attığını hiç anlayamadım.
Hop.
Galiba bu Colt seviyor abi onu yüzden.
Güzeldi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bu tür gameplaylerin devamı için like atmayı, abone olmayı, nasıl yanlış kullanılır?
Çünkü filminde bunun Colt'u var abi. Colt'tan imza istiyor.
Evet, son ikimiz önümüzde.
Onun yüzünden değil.
Hop. Güzeldi.
Böyle bir karakter arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı.
Bana da
Bu tür Selam arkadaşlar, bugün P U B G Lite'da efsane videoyla daha karşınızdayım.
Seni çok yakın.
Tamam. Bu kısa bir video olacak. Güncelleme ile ilgili konuşacağız hemen kısaca ama dediğimiz gibi ayın on sekizinde güncelleme geldi.
Hemen burada konuşuyorum.
Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün sizlere efsane bir şey göstereceğim.
Şimdi bir dakika arkadaşlar, bir alalım. Hemen oyuna girelim.
Bir tane uygulama var. P U B G Mobile'da U C kazanabiliyorsunuz ona. Ya inanamıyorum abi, hala inanamıyorum. Arkadaşlar ona bugün B C sekmesi. Arkadaşlar merhaba, yeni bir P U B G Net B C kazanma videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, e, ilk önce videoya geçmeden önce sizlere şöyle bir şey diyeyim. Bu videoda beş tane kankama M beş vereceğiz.
Arkadaşlar hemen bam bam diyor buna şöyle.
E, o yüzden arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemekte fayda var.
Bibi çok iyi lan.
Sonunda sizlere çekilişin şartlarını falan filan söyleyeceğim. Zaten uzun bir video olmayacak.
Bam.
E, muhtemelen dört dakikalık falan bir video olur arkadaşlar.
Bram.
Bu arada arkadaşlar muhtemelen ilk gösterim videosu olacak.
Oğlum yardım etmedi ama öldürecekti. Vay.
E, ilk gösterimde izleyen beş e, ilk gösterim setine mavi karakter atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aa, çok iyi vuruyor, çok iyi vuruyor. Abi bayağı iyi vuruyor.
Hemen isterseniz videomuza geçelim arkadaşlar.
Hı.
Videomuza da geçmeden önce e, sizlere Teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Geçen videoya, geçen güncelleme videosuna sizlerden beş yüz like istemiştim.
Oğlum neden ya?
Ee, videoya altı yüz yetmişe kadar like geldi. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hemen isterseniz video diyelim, iyi seyirler
Oğlum yeni karakteri var ya. Bayağı iyi olmuş ama bak. Üç tane, iki tane yan yana ya. O yüzden saçma olmuş hem. Bak üç tane şey neydi ya? Kromatik var ha. Ya işte. Baksanıza bir Gale, iki Surge, dört de bu karakter. Adını bilmiyorum ya. Siz okumayı biliyorsanız okuyabilirsiniz. Bakın değişmemiş ama e bak Nani de değişmedi arkadaşlar. Ama Mortis çok seviyorum. Bu ses gelmişti galiba. Galiba abi two gelmişti arkadaşlar. Bu var. Bak bu geliyor. Ben öyle hatırlıyorum. Piper da yine. Aa bak. Arkadaşlar. Bakın. Daha mavileştirmişler değil mi? Bu da mavi değildi ya da. Aa bak kostüm abi şey. O kadar da mavi değil ama altı abi bayağı mavi. Bak robot ya bu bence. Baksana arkanıza arkadaşlar. Robot mi? Siyah çizgiler var da onlara bakıyorum ben şu an. Siyah çizgileri oynuyor duruyor. Neyse. Bunu oynayacağım ya. Biri alacağım ya. Yanlışlıkla şöyle diyecektim. Şöyle. Ama Şili dedim. <laughs> Yanlışlıkla. Unutuyorum ya şeyin ismini ben galiba. Çoktur oynamıyorum. Oo. Oo. Hey. No. Oh, oh. Oğlum çok çok. Ay.
O yüzden arkadaşlar sizlere şu an
Bu arada arkadaşlar. Of Frank. Abi. Ya şuraya. Allah Allah Liko Liko Liko. Hay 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 hay. Uy. De orada Jackie de vardı ha. Burada mermim olmasaydı ölmüştüm ha. Gel lan. <gasps> Ne haber lan? Ananı avradını, kaç kaç kaç. Gelme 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 gelme. Çok iyi vuruyor, çok iyi vuruyor. Hayır hayır hayır. Çok iyi vuruyor abi. Bayağı iyi vuruyor. Bayağı iyi vuruyor ya. Bak. Brock. Oğlum Brock var mı? Oğlum ben bugün çok şeyim, şanssızım galiba. <gasps> Çok şanssızım bugün. Oğlum bugün çok şanssızım. Oh, oh. Oh my god, oh my god.
Burada görüyorsunuz direkt ya abi mükemmel ya.
Bak lan.
Mükemmel bak. I D'ni buraya yaz. B C'ni gönder. Bak B C. Arkadaşlar merhaba.
Oğlum.
Karşısında bir tane üzücü, bir tane muhteşemin ötesinde karşınızdayım.
Gel lan yiyorsa. Uh, bayağı iyi vurdu ama. Yemin ediyorum bunu kabul ediyorum. Uh. Uh. Of. Bayağı iyiydi. Ama o Dynamike bayağı iyi attı arkadaşlar ultisi. Ben de şimdi Dynamike alayım ya. Aynen. Hiç oynayamıyorum ya. Dynamike. Dynamike'ın keşke kostüm olsaydı ya. Oynardım. Roman Mike olabilirdi bir. Belki. Arkadaşlar hemen. Hemen. Boom. Ro ro. Oğlum ya. Öldüm. Bu bayağı bitmişti ama ya.
Gelmesini istiyorum. Video lütfen beş yüzden fazla like gelsin arkadaşlar, sizlerden ricam.
Bakalım.
Şimdi hemen arkadaşlar geçelim.
Kanka buraya gidince böyle.
Arkadaşlar meşhur menümüze geldik. Böyle bir uygulamayı
Arkadaşlar siz El Primo'nun şeyini denemediyseniz ikinci aksesuarını ben şimdi deneyebilirim isterseniz sizin için.
hepsini sizlere göstereyim.
Hemen deneyeyim sizin için arkadaşlar. Tek hesaplaşma değil. Çok güzel arkadaşlar. Ama söylemeyeyim ya. Yani yazık olmasın.
Lütfen sizlerden
Yazık olmasın niye de ya işte.
sonra yapamadık.
Bak abi. Bak orada durma diyor. Duruyor. Boom.
Abi biz yapamadık.
<laughs>
Yapamadık. Neden şöyle yapıyoruz?
Çok iyi lan. Adama yaklaştığında böyle kullanabilir. Aa, adam uzaklaştı.
Menümüze geldik.
<gasps> Oğlum bak görüyor musun abi?
Böyle bir uygulamayı
Roket fırlıyor yemin ederim ya. Bak. Baba. Baba. Öldüremiyorum şunları ya. Kırayım. Kırayım. Bak bak. Bak. Oo, oo. Oh my god. Oğlum çok zor lan. Al bakayım. Başka videoda çek çekemiyorum abi ya. Aman aman. Oo, sekiz yüklü adam taht dokuz dokuz yüklü oğlum yuh.
Güncellemenin tam olarak sürüme gelmiş vaziyette.
Oha ya.
Ne? O kim lan?
Ana.
Tanıdık mı? Arkadaşlar güncellememiz oyuna güncellemesi tek diyeceğiz ve bakacağız.
Ana. Gel lan. Allah.
Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben
Böyle işte. Keşke oğlum.
açmayı, bildirimleri tüm olarak işaretlemeyi unutmayın.
Şu oynasaydım ya. Gerçek oynasaydım.
Benim için çok önemli.
Neyse.
Böyle videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz ve bu videoyu sizlerden tam
Bu videodan bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah eğlenmişsinizdir. Görüşürüz. Bye bye.